Dostlar, bizim bununla işimiz var. Bak gitmiş rafta ne bulmuş. Ya şanslı. Şanslı. Sen ne yapıyorsun orada ya? Şşş. Kapışıyor, sen ne yapıyorsun orada? O da şanslıya bakıyor. Şanslı. Hey. Şşş. Haşere. <laughs> Ne aldın? Strafor bulmuş. Benim şey strafor derken bu köpük naylonlar vardı. Onlardan bulmuş. Ağzına aldı. Getir buraya. Şanslı bana getir. Şanslı. Şanslı. Şimdi onunla oynayacak. Kapıştır, sen ne yapıyorsun yukarıda? He? Boncuk ne güzel yatıyor. <laughs> Yukarıdakine bakın, yukarıdakine. Yukarıda bir tane kuş bakıyor aşağı. Yukarıdan aşağı bir tane kuş bakıyor. Şşş. Mia. Ne yapıyorsun kızım? Oh oh oh. İyice uyudun orada. Seni rahatsız edemiyor değil mi orada? Çıkamıyor oraya çünkü. Çıktığı zaman yandınız vallahi. Kapı sen de mi ondan kaçtın? Herkes kaçıyor. <laughs> Bir tek boncuğa dokunamıyor. Boncuk bir bağırıyor buna. Bu kendini yere atıyor. Şşt. Kapı gel buraya. Oradan bir şey düşürme bak, çiçekler var orada. Heh, ne oldu? Gözlere bak, fıldır fıldır. Fıldır fıldır. Şşt. Mama yedin mi? Su içtin mi? Şanslı. Bak, kapının yanına çıkacak. Bakalım becerebilecek mi? Hey çocuk. Bu arada temiz mamadan şey aldım. Karbonlu kum aldım. Çok güzelmiş onlar. Çok rahat alınıyor hayvanların şeyi, atıkları. Koku da olmuyor. Bunlarınki burada, Mia'nınki de içeride. Mia. Mia. Bak. <laughs> Heh, su iç. Su içmek aklına geldi. Haylaz.
Oyundan tuvalete gitmeyi bile unutuyor. Bazen yerlere işiyor. Aziz Allah. La ilahe illallah. Benim yaptığım ipten örme bir çarık vardı. Onunla oynuyor. Ne zannetti acaba onu? Onun ne olduğunu kavrayamadı ama. Bu da burada ona bakıyor. Bu arada karamel de içeride yatıyor. Bu da gitti. Bakalım kapıcını çıkartabilecek mi o çarığı oradan? Aa, öbürü fırsat vermiyor ki ona. Ne oldu? Niye dellendin yine? Top atmış oraya. Boncuk temizliğe başladı, uyandı. Kapı. Ne buldun sen orada ya? Pür dikkat onu izliyor. Uzun zaman önce böyle bir çarık yapmıştım. Bunun içi karton. Kartonun üzerine ip geçirmiştim böyle. Böyle de çarık olmuştu. Şimdi bunların oyuncağı oldu. Cappuccino.
<laughs> Boncuk ne yapıyorlar? Kendini emniyete alıyor. Hemen yere atıyor kendini. Sırtını yere koyuyor. Bak sağlam alıyor. Kapüşonun renkleri de çok güzel ya. Kadife gibi. Hani patchwork şeyler olur ya, battaniyeler. <laughs> Aynı onlar gibi. Kim geliyor? Mia hareketlendi değil mi orada? Bakın Mia ne yapıyor? Mia'yı görüyorsunuz. Maşallah var Mia'nın. Allah nazarlardan saklasın. Hiçbir cana bir şey olmasın. Orada karton tırmalama var. Ha yok, karton yukarıda, aşağıda tırmalama var. Yukarıya karton döşedim ki kaymasınlar diye. Orası merdiven gibi. <laughs> Burada savaş var. Var ya bu hayta, var ya bu hayta. Kendi kendine oyun çıkartmayı çok iyi biliyor. Al. Hop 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 hop. Heh, ne oldu? Senin mi oldu? El mi koydun? Sen gaspçı mısın? Şş, hayır hayır. Sen gaspçı mısın? Şş. Şş.
Şşş. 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 Hayır. Hayır, ısırma onları. Isırma onları. Hı boncuk, hı boncuk. Boncuğun derdi de benim üstüme atlamak ya. Hadi atla, hadi çık, hadi çık. Heh. Ya ne yapıyorsun oğlum sen ya? Sen bunu ne buldun sen? Aha. Hi. Ya sen nasıl becerdin bunu ya? Bak ne yapmış, bakın bakın. Bakın ne yapmış, bakın bilgisayarın bu arkadaki parçasını sökmüş. Lan nasıl çıkarttın sen bunu ya? Ya sen var ya, sen ziyansın ha. Bana bak. Haşerat. Vay aksi vay ya. Lan git lan şuradan. Git lan şuradan. Lan git şuradan. Bak daha neyi sökeceksin? Daha neyi sökeceksin? Daha neyi sökeceksin? Ha, kabloyu yiyecek. Ya Chucky misin sen ya?